İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Bu akşam İran'ın başarısının nedenlerini biraz tartışacağız. İran neden diğer Orta Doğu ülkeleriyle kıyasladığımızda daha az dış müdahaleye açık ve çokça direniyor dış müdahaleye? Onu biraz şöyle sizlerle bir analiz etmeye çalışacağız. Geçtiğimiz günlerde bir canlı yayında İran'ın dış müdahaleye biraz daha açık olduğundan bahsettim. Değerli takipçilerimin bir kısmı merak etmişler, bana mail yoluyla ulaştılar. Zaten bu içeriği de uzun zamandır sizlerle paylaşmak istiyordum. Kanalımın sıkı takipçileri çok iyi bilirler. Kanalımda İran siyasi tarihi ile ilgili birkaç video var. Remzi Çetin İran siyasi tarihi diye girin, YouTube'dan mutlaka ulaşırsınız onlara. O videolarımda ben sadece İran'ın dış politikası, iç politikası ya da İran coğrafyasının ve İran, kadim İran halkının siyasi tarihinden, toplumsal tarihinden bahsetmemiştim. İran devletinin, İran şeriat rejiminin kurumsallaşmasından da bahsetmiştim sevgili arkadaşlar. Şimdi bu videomda aslında İran'ın bu kadim coğrafyada kurulan İran şeriat rejiminin kurumsallaşmasının ne kadar önemli olduğunu, bu kurumsallaşması aslında İran'ı dış müdahaleye daha az açık hale getirdiğini ya da geçmişten günümüze İsrail ya da Amerikan emperyalizmine karşı direnç noktasını da kurumsallaşmasının da yatan o başarıyla özdeşleştirebiliriz sevgili arkadaşlar. İran'ın siyasi tarihini anlattığım videolarda 5-6 dakika bunu aslında söylemeye, açıklamaya çalışmıştım. Bu akşam biraz daha açacağız. Şunu anlatmak istiyorum sizlere. Sevgili arkadaşlar, ben de doktoramda biliyorsunuz bir Orta Doğu ülkesi olan İsrail'i çalışmıştım. Ve İsrail'i çalıştığımda elbette Yahudi tarihi ya da İsrail devleti tarihinin siyasi tarihini analiz etmeye çalıştım nacizane kendi dilim döndüğünce. Ancak onun öncesinde İsrail, bugünkü mevcut İsrail devletini ve kendisini bir tırnak içerisinde söylüyorum, Yahudi devleti olarak karakterize eden İsrail devletinin kurumlarına da odaklanmıştım. Örneğin İsrail devletinin yargı kurumları, yürütme, yasama, işte bu tür devletin denetlenmesi ya da yürütmenin denetlenmesi nasıl ellerle ya da hangi kurum ve kuruluşlarla gerçekleştiriliyor? Buna odaklanmıştım. Sizler de sadece Orta Doğu değil, uluslararası ilişkilerde bir ülke analizi ya da bölge ya da bir devlet analizi yapacaksanız eğer sevgili arkadaşlar, mutlaka ilgili devletlerin, araştırdığınız devletlerin kurumlarına ve kuruluşlarına ya da ilgili devletlerin kurum kültürüne de odaklanmalısınız. Şimdi İran bu kadar Amerikan emperyalizminin 1979'dan sonra artarak ve elbette 2000'li yıllardan sonra da artarak bir taraftan İsrail, bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısına İktisadi, ekonomik ve askeri ve toplumsal açıdan nasıl direniyor? Bu direnişinin en önemli başarısı elbette 1979'da Hümeyni ve arkadaşlarının her yönüyle eleştirebileceğimiz, ki ben her zaman biliyorsunuz videolarımda, İran'la ilgili videolarımda özellikle bunun altını çizerek vurguluyorum sizlere sevgili arkadaşlar. Bugünkü kadim İran halkına çok dar gelen, yetmeyen bir rejim sistemi var ve rejim var şu an İran'da. Düşünün, binlerce yıllık kadim İran diploması ve toplumsal tarihinin birikiminin üzerine kuruldu. Şubat 1979'daki İran İslam Cumhuriyeti. Hümeyni ve arkadaşları bunun elbette bilincindeydi. O yüzden devleti kurumlarıyla yaşatmayı öne aldılar. Bugün elbette İran'da bir cumhurbaşkanlığı, efendim işte bir parlamento, aynı zamanda bir yürütme organı var. Yerel idare ve merkezi Tahran, merkezi idareler var, kurumları var elbette ama bunun da en üstünde elbette bir dini konsey var ve dini lider var biliyorsunuz. Ali Hamenei bu yıl 81 ya da 82 yaşına girecek diye anımsıyorum ben. Yanlış olabilir. 80'li küsürlü yaşlarına girecek. Yani Hümeyni'nin en önemli biliyorsunuz sağ kollarından biriydi. 1989'da Hümeyni öldüğünde Hamenei elbette dini lider olarak karşımızdaydı. 89'a kadar da Cumhurbaşkanı olarak görüyoruz kendisini. Şunu anlatmaya çalışıyorum. İran'daki bu mollalar ve bu şeriat rejimi aslında hem yerel hem de ulusal devletin kurumsallaşması, teşkilatlanmasında mutlaka dini motifleri ve ritüelleri Anayasa Mahkemesi'nden tutun parlamentoya kadar serpiştirmiştir ve son söz yukarıdaki dini liderde, bugünkü Ali Hamenei'de biter. Efendim işte devlet kurumlarına siz sıradan bir memur mu atacaksınız, askeriyeye mi atacaksınız, parlamentoyla mı ilgileneceksiniz? Bütün atamalar ve devletin ve bürokrasinin içerisindeki bütün hareketlilikten dini liderin ve mollaların elbette haberi var. İran'ın başarısının nedenlerinden biri de bu. Rejim elbette İran'da bugün yaşanan rejim tasvip edilemez. Uluslararası ilişkilerdeki en önemli kural ne bizim için? Devletlerin iç işlerine karışamayız. Mesela Afganistan'daki Taliban'ı beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz ama devletlerin kendi içerisindeki bu hiyerarşik düzenine ya da bürokratik düzenini eleştirebiliriz, müdahale edemeyiz. Amerika'nın uzun yıllardır Vietnam'da ve diğer Latin Amerika, Afrika'da ve aynı zamanda İran'da da yapmak istediği bu elbette tasvip edilemez. Ancak İran halkına, kadim İran halkına bugün çok dar gelen bu şeriat rejimi, burada hakkını vereceğiz. Devletin teşkilatlanması ve kurum kültürünün, İran şeriat rejiminin kurum kültürünün oluşturulmasında tavizsiz bir şekilde bunu uyguluyor arkadaşlar. O yüzden dikkat ederseniz Ali Hamenei'den habersiz bırakın bir tarafa işte askeri generallerin işte komuta zincirinde bir hareketin vesairenin yapılması, Devlet televizyonuna dahi burada bir sıradan bir memurun atanmasında dahi kendisinin haberi var. O yüzden İran bu kurum kültürünü oturtmuş vaziyette. Şimdi dışarıdan İsrail ya da Amerika'dan İran rejimine, Tahran rejimine yönelik bir saldırgan, agresif bir tutumu olduğunda bu elbette İran halkını birleştiriyor. Her ne kadar İran halkının çoğunluğuna yakın kesimi bugünkü şeriat rejimini çok onaylamasa da, ona çok sıcak bakmasa da bu dışarıdan müdahale olduğunda bu rejimin etrafında kümeleniyorlar. Çünkü Irak'ta, Suriye'de ve geçmişte Yemen'de yaşananlar ortada olduğu için İran'ın birdenbire böyle çözülmesi, parçalanması elbette kadim İran halkı tarafından da istenmez. İşte İran'daki halkın şeriat rejiminin etrafında sadece kümelenmiyor. Devletin kurumları etrafında da kümeleniyor. Elbette eleştiriliyor İran halkı tarafından. Lütfen 2009'dan bugüne birçok sayıda biliyorsunuz ayaklanmalar gerçekleşti. Halk hareketleri gerçekleşti. Bunu sadece istihbarat oyunlarıyla İran'da cirit atan casuslar üzerinden elbette bunu açıklayamayız değerli arkadaşlar. Tek açıklama noktası bu değil. İran halkının da elbette rahatsız olduğu, özellikle kadınların hukuki alanda da rahatsız oldukları bir takım şeyler var. Bu belki ayrı bir içerik, video konusu. Bunu şurada bırakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi hal böyleyken dışarıdan müdahale olduğunda İran sadece kendi şeriat rejiminin bürokratik kurumları, kişileri ya da siyasetçileri, siyasal aktörleriyle değil, kurumları ve ona istinaden halkıyla birlikte yek vücut direnç gösteriyor. Dışarıdaki İsrail ve Amerikan agresif tutumlarına, saldırganlıklarına sevgili arkadaşlar. O yüzden İran diğer Orta Doğu ülkeleriyle karşılaştırdığımızda kurum kültürünü iyi kötü öyle böyle oturttuğu için sevgili arkadaşlar, her ne kadar o kurum kültürü tam olarak bir yapıcı ya da kapsayıcı bir kurum var mı? O tartışılır İran'da. O da ayrı bir video konusu elbette. Ancak diğer Orta Doğu ülkelerine, örneğin bir Lübnan ya da İran'a çok yakın değil mi? Ya Pakistan, her ne kadar tam Orta Doğu ülkesi değil, yani Güney Asya ülkesi Pakistan, ama bir Orta Doğuluk kültürü var. Pakistan'ın eğitimi, hukuki, devlet yapısı, siyasi istikrarı oturmuş değil. Ya Pakistan dediğimiz ülke Pakistan İslam Cumhuriyeti, tıpkı İran İslam Cumhuriyeti, bakın burada da Pakistan İslam Cumhuriyeti bugüne dek 5 askeri darbe görmüş bir ülke. Benazir Bhutto'ların, efendim işte Müşerreflerin ülkesinden bahsediyoruz. Yani iki yakası bir araya gelmeyen bir memleket Pakistan. Lübnan gibi. İşte İran, Pakistan, Lübnan ve diğer Orta Doğu ülkeleriyle karşılaştırdığımızda, Irak, Suriye, Yemen'le elbette karşılaştırdığımızda İran elbette kurum kültürünü oturtan bir ülke. Siz sevgili arkadaşlarım, özellikle Orta Doğu, uluslararası ilişkilerde Orta Doğu çalışan ya da devletler analizi çalışan ya da dış politika çalışan arkadaşlarım, mutlaka bir ülkeyi çalışırken Rusya dahi çalışsanız bir, Devletin kurum kültürü var mı yok mu? Devletin kurum kültürünün niteliği nedir? Bunu mutlaka araştırıp analiz etmeniz lazım. Çeşitli ve çoklu kaynaklara yönelmeniz lazım. 2. Devletin felsefesi var mı? İran şeriat rejiminin felsefesi var biliyorsunuz yani. Hani Şii nüfuz etki alanını güçlendirmek iç ve dış politikada. Daha önce videolarımda bahsettiğim için uzun uzun şimdi hızlıca geçeceğim. Rus devlet felsefesi, Yahudi devlet felsefesi çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi bakın. Yani o yüzden iki şeyi göz ardı etmeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Sevgili uluslararası ilişkilerciler. Bir, devletin kurum kültürü ve kurumsal tarihi. İki, devletin felsefe tarihi, devlet felsefesinde. Ve ona istinaden elbette mevcut devletin hukuk felsefesi. Bu çok önemli arkadaşlar. Buna yönelik okumalarımızı da yaparsak eğer, neden İran tuhaf bir rejimle, İran halkına yetmeyen ve dar gelen bu rejimle 1979'dan günümüze kadar direniyorun en önemli cevabı İran'ın, İran şeriat rejiminin kurumlarını iç içe bir şekilde bu denge ve bu ayarı çok iyi yapması, kendi açısından kontrol ve dengeyi çok iyi ayarlaması. Yani dengenin bu dengenin de dengeleyicisinin olması. Kim o dengenin dengeleyicisi? Yukarıdaki molla yönetimi, yani dini konsey arkadaşlar. Dini konseyi de denetleyen var. Anayasa Mahkemesi'ni de, Yüksek Mahkemesi'ni de denetleyen var. Efendim işte parlamentoyu da elbette denetleyen var. İran'da Cumhurbaşkanı seçildiğinizde 7 yıl görev yaptığınızda eliniz böyle çok geniş, yetkileriniz geniş, öyle bir şey yok. Siz yürütmenin başısınız Cumhurbaşkanı ama yukarıdaki en büyük sözü kim söyleyecek? Bakın, devletin rejimini sağlama alma. Hamenei, yani dini lider. Dini lider ne derse o. Cumhurbaşkanının bir şeyi onaylaması %100 kanaat getirdiği ya da %100 onaylanıp uygulanacağı anlamına gelmiyor. Çünkü şeriat rejimi yerelde ve ulusal ve merkezde, Tahran'da sevgili arkadaşlar, o kadar birbirine bağlamış ki dini makamların son onayı olmadan İran'da ne yerelde ne de ulusalda herhangi bir karar mümkünatı yok, uygulanamaz. Askeriyede, kolluk kuvvetlerinde, güvenlik birimlerinde, efendim diğer işte sivil otoritede ve bürokraside mümkünatı yok, bu uygulanamaz. O yüzden bir devlet kurulurken rejimini, ilgili devletlerin rejimini beğenelim beğenmeyelim, bir devletin rejimi ne kadar berbatsa eğer o berbat olan ve onaylanmayan rejim kendi geleceğini sağlama kurumsal kültürüyle almışsa eğer içeride ve dışarıda direnci daha fazla artar. Lübnan niye iki yakası bir araya gelmiyor?
Afrika Cumhuriyetlerinden, Nijerya'dan tutun da diğer ülkelere Burkina Faso'ya kadar, Yemen'e kadar diyelim, hadi Körfez'e inelim. Bahreyn dahi bu Arap Baharı'nda sallantıya uğradı biliyorsunuz. Bahreyn sokaklarında tankları gördük biz. Kurum kültürü bir devlette çok önemli. Kişiler otururlar, gelip geçerler. İran'da Hümeyni gitti, Rafsanjani gitti, Hatemi gitti, Ahmedinejad gitti, bakın gördünüz mü? Yani insanlar dini lider de olur, cumhurbaşkanı da olur, giderler. Önemli olan kurumları işler hale getirmek. Rejim ne kadar berbat olursa olsun kurumlar örümcek ağıyla birbirine bağlıysa ve denge ve kontrol mevcut siyasal rejimi koruyucu ve kollayıcı ise içeride ve dışarıdan gelen saldırılara karşı o derece direnç gösterir. Lütfen gösterilir. Lütfen bu kuralı unutmayalım. Afganistan niye çözüldü? Sovyetler daha öncesinde işgal etti. Sonrasında Amerikalılar biliyorsunuz 2001 Ekim'inde harekatla burayı talan ettiler. 20 yıl orada durdular. Şimdi Taliban tekrar geldi. Taliban'ın başarılı olup olmayacağı, Taliban'ın 90'lı yıllardaki hatalarını yapıp yapmayacağına bağlı. Gördüğünüz gibi Taliban ne diyor? Evrim geçirdik vesaire. Neden bunu söylüyor? Çünkü 90'lı yıllar Taliban için bir laboratuvar görevi üstlendi. Akıllandılar, aynı hataları yapmayacaklar bakın. Elbette kadınlara tümüyle hak verilmedi hukuki, eğitim, sağlık açısından. Ancak 90'lardaki gibi çok bazı noktalarda aynı hataları yapmadıklarını görüyoruz. Çünkü 21. yüzyılda yaşıyoruz. Çünkü Afganistan'da bir devlet inşa etmek, bakın devlet inşa etmek çok önemli. Kurum kültürüyle. İranlılar, İran'daki şeriat rejimi bunu başardı. Yani sonuçta İran'da zorlu bir coğrafya arkadaşlar. Yani İran, kadim İran halkını bir arada tutacak bir rejimi, hele hele İran halkına yani çok dar gelen bir rejimi ona uzun yıllar kabul ettirmek zor. O yüzden kurum kültürünü oturtturdular. Kurumlar birbirini denetleyebiliyorlar. Tamam? Birkaç noktada eleştirsek de. Afganistan'da bu yapılamadı. Afganistan ayrı bir konu, muamma zaten. Umarım yararlı olmuştur bu videom sevgili arkadaşlar. Oynatma listelerinde de bulabilirsiniz İran'la ilgili o diğer içeriklerimi, videolarımı ve bu videomu da onun üzerine eklediğinizde İran hangi konularda başarılı ve neden başarılı şeriat rejimine rağmen, umarım onun cevabını vermişimdir. Bir sonraki videolarımızda görüşeceğiz. Kanalımızın sloganıyla sonlandıralım isterseniz arkadaşlar videomu. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.